Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dört mobilde bildiğiniz üzere sezon dört güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Ve bu güncellemeyle beraber Türkiye Ligi'ndeki geçmişte ve gelecekte, yani şu an performans sergileyen arkadaşlar isimlerin de gelmesini bekliyoruz. Mesela Fenerbahçe Roberto Carlos'u, Beşiktaş'tan Sergen Yalçın'ı, Quaresma'yı, Galatasaray'dan arkadaşlar Drogba'yı, Sneijder'i, tamam bunlar geldi ama gene gelebilir arkadaşlar. Hacı'yı. Ee, bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere dün bedava bir şekilde Hacı nasıl alınır, bedava bir şekilde Hacı'yı takıma nasıl katabiliriz, onun hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. Videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Yani bomba bilgiler verdim arkadaşlar, lütfen kaçırtmayın derim. Şimdi güncelleme arkadaşlar bildiğiniz üzere Şubat'ın <clears throat> ilk haftası olacak arkadaşlar, Şubat ayının. Yani çok az bir süre kaldı, bir hafta gibi bir süreç kaldı arkadaşlar. Ve güncelleme ile beraber arkadaşlar müthiş hediyelerin gelmesini bekliyoruz. Güncellemenin, güncellemenin boyutu dört yüz megabayt ile yedi yüz megabayt aralığında olacakmış arkadaşlar. Yani en düşük dört yüz, en fazla da yedi yüz. Bu aralıkta da olabilirmiş. Bunun da bilgi, bilgisini vermek istedim. Sezon üç ile beraber arkadaşlar güzel bir kampanya, güzel bir etkinlik ve güzel bir görsel tasarımıyla, analitle falan geldi bildiğiniz üzere sezon üç. Bakalım sezon dördün güncellemesi ne olacak ve sezon dört ile beraber oyuna gelecek etkinlikler ne olacak? Şimdi bunları tartışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sezon üç e, şeyi tarihi yazıyor. Aralığın yedisinde başlamış ve Şubat'ın birinde sona eriyor arkadaşlar şu e, sezon üç. Ve Şubat'ın birinde büyük ihtimalle bir güncelleme gelecek. Şubat'ın biri de büyük ihtimalle Perşembe gününe denk geliyor. Çünkü Konami arkadaşlar her zaman Perşembe günleri güncelleme getirir. Yani, yani her zaman Perşembe günleri demeyelim de e, güncellemeler her Perşembeden Perşembeye olur da dememiz mantıklı olmaz. E, genellikle güncellemeler arkadaşlar Perşembe günleri olduğu için onun için de arkadaşlar Şubat'ın birine yapmış olabilirler tarihini de. Ha, şimdi böyle daha uygun oldu.
Çünkü arkadaşlar pazartesi günleri de bildiğiniz üzere güncellemeler geliyor. Ama genellikle sezon güncellemeleri bildiğiniz üzere perşembe günleri geliyor. Ha, ben de bu güncelleme hakkında bir bilgi vermek istedim. Sergen Yalçın gibi, Hacı gibi bu isimler de oyuna eklenebilir ve top açılımı olarak veyahut da futbol mağazasına gelebilir. Çünkü futbol mağazasında bildiğiniz üzere oyuncular pek fazla yok ve bayağı bir azalma oldu. Şimdi ortaklık anlaşmasını imzalamış olduğu liglerden ve ortaklık anlaşmasını imzalamış olduğu milli takımları görüyorsunuz. Bunlar hakkında bilgiler ve görsellerimizi göstermek istedim ben de açıkçası. Sizler de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Anlamadığınız noktalar veyahut da kaçırttığınız noktalar olursa yorumlar kısmında belirtin. Veyahut da arkadaşlar Samet Aydoğan Y T, bakın birleşik bir şekilde Samet Aydoğan Y T TikTok hesabımızda takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Konami'nin bir hayli ortaklık anlaşmaları var. Hele kendi ülkesiyle arkadaşlar birçok takımla ortaklık anlaşması olmuş ve kendi ülkesini yani Japonya'yı arkadaşlar çok fazla öne sürüyor ve Japonlara zaten bir hayli hediyeler veriyor. Yani bu konuda da Konami'ye gerçekten çok şikayetçiyiz. Çünkü arkadaşlar sadece ve sadece kendini düşünmesi bu noktada cidden insanı yıpratıyor. Geçmişten beri böyleydi arkadaşlar. İnşallah artık kendine de bir çeki düzen vermesini bekliyoruz açıkçası. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. İnşallah Türkçe spiker ve Türkçe spikerle beraber arkadaşlar Hacı gibi, Sergen Yalçın gibi, Alex gibi, ee, Quaresma gibi, yani hem Galatasaray'dan hem Beşiktaş'tan hem Fenerbahçe'den hem de Trabzonspor'dan arkadaşlar isimler getirirse, yani bu dört büyüklerden veyahut da Süper Lig takımındaki arkadaşlar takımlardan da e, epik isimler, yani onların takımlarına göre epik isimler de getirirlerse harika olacağını düşünüyorum. Mesela Adana Dem- Demirspor'da oynamış olan arkadaşlar, Adana'da oynamış olan arkadaşlar Balotelli'nin mesela epik kartı getirilirse neden kötü olsun ki? Neden yani bizim ülkemizdeki takımların e, epik kartları gelmesin ki? Bakın Türk oyunculardan bahsetmiyoruz. Milli takımdaki oyunculardan bahsetmiyoruz. Ee, ecnebi oyuncuların bizim milli, yani bizim Süper Lig'deki oynamış olduğu e, takımlardaki performansına göre diyoruz bakın. <laughs> Vallahi billahi. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. Konami tarafından da böyle ufak ufak açıklamalar var. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar Karnaval, Karnaval kampanyası da başlayacakmış. Onun hakkında da bilgi vermek isteyeyim. O da büyük ihtimalle güncellemeyle beraber başlayabilir. Ronaldinho gibi, Romario gibi, Roberto Carlos gibi efsane isimler de yer alıyor.
Bu arada şunu da demek istiyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Yani toplamda dört bin iki yüz altmış e-futbol parasına yakın bir e, çekilişimiz arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Show Team Lionel Messi kampanyasında görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar güncellemeyle gelecek olan hediye epiklerin arasında yer alıyor. Bir de arkadaşlar açıkçası ben e, e-futbol parasının da bir e, hediye bir şekilde dağıtılmasını bekliyorum. Yani görüşüm bu yönde. Çünkü bildiğiniz üzere pek fazla e-futbol parasına yılbaşı kampanyasında olsun, diğer kampanyalarda olsun pek fazla değinmedi. Bakalım bu kampanyayla beraber güzel bir hediye şablonu oluşturmasını bekliyoruz açıkçası. Sizler de görüşlerinizi lütfen belirtin. Arka taraftaki epik isimleri görüyorsunuz. Onlar istinaden de sizce hangi isimler gelebilir? Yorumlar kısmında görüşlerinizi lütfen sizler de belirtin. Bakalım Konami tarafından ufak tefek açıklamalar olduğunda son dakika bilgilendirmesi olarak e, hemen sizleri Samet Aydoğan kanalında buluşuyoruz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız böyle son dakika bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Bayern Münih, Barcelona kampanyaları vesaire görüyorsunuz. Bakalım bu kampanyalardan da arkadaşlar Real Madrid'den de mesela Cristiano Ronaldo ve Manchester United'den de Cristiano Ronaldo, Lionel Messi Barcelona'dan, Paris'ten veyahut da şu anki oynamış olduğu takımdan. Aynı şekilde Barcelona Anniversary kampanyası, Bayern Münih Anniversary, Manchester United Anniversary kampanyalarında Mart'ın beşinde değineceğini düşünüyoruz. Ee, bilgilendirmemiz de buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız noktalar olursa yorumlar kısmında dediğim gibi görüşlerinizi belirtin. Sıkıntılarınız vesaire olursa görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.